Sık sık teknolojiden de faydalanıyoruz. Artık hayatımızın olmazsa olmazları uzaktan bağlantılar. E, Cumhuriyet Gazetesi yazarı Emekli Tümgeneral e, Ahmet Yavuz programımıza bağlanıyor. Aslında uzunca bir süre FETÖ'yü konuştuk. FETÖ'nün kumpaslarını konuştuk. Herhalde e, bu yaşananların da bir e, yine öznesi olarak, birebir tanığı olarak e, takip etmişsinizdir diye düşünüyorum. Sayın, Sayın Yavuz, hoş geldiniz konuşulanları. Ee, Sayın Akşener'e yönelik bu e, gizlilik kararı olan ve e, Aytun Çerkin'in ifadesiyle Demokles'in kılıcı gibi e, bekletilen, adeta bir sopa, e, aba altından sopa gösterilmek istenen dosyayla ilgili ve öncesinde e, Sayın İnce'nin kendi ifadesiyle e, kendisine kurulan kumpasla, şantajla, e, kısacası siyasette esen iftira e, rüzgarlarıyla, kumpas rüzgarlarıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Ha, teşekkür ederim. Ee, öncelikle stüdyo konuklarını ve sizi, e, bütün izleyicileri saygıyla selamlamak isterim. Ee, tabii ki bu sorunuza cevap vereceğim. Ee, ancak öncelikle şunu ifade edeyim ki yirmi sekiz Şubat e, izledim konuşmaları. yirmi sekiz Şubat darbe varbe değildir. yirmi sekiz Şubat'ta parlamento görevine devam etmiştir. Hükümet dört buçuk ay sonra e, hükümet reisinin e, televizyonda yaptığı konuşmalar ortadadır. Koalisyon protokolü gereği istifa etmiştir. Bir darbe yapılmışsa ona da darbe denmez ama e, dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel görevi e, Sayın Çiller'e vermek yerine Sayın e, Mesut Yılmaz'a vermiştir. Bundan ibarettir. Ama, ama şunu söyleyebilirsiniz. Askerin siyasete karışma, müdahale etme benzer faaliyetleri olmuş mudur? E bunlar olmuş olabilir. Ama yapılan yargılamalar darbe yargılamasıdır ve insanlar e, içeride yatıyor, seksen yaşındaki insanlar.
Hı hı.
Haksız ve hukuksuz bir şekilde. Üstelik Sayın Erbakan'ın yaptığı konuşmayı da mahkeme bir e, kanıt olarak dinlemek lütfunda bile bulunmadı. Anayasa Mahkemesi de yakın zamanda bu itirazları reddetti. Yani Türkiye bugün e, demokrasiye geçeceğini falan söylüyor. Tüm bunlarla hesaplaşmadan demokrasiye falan geçemeyiz. Yani bunu söyleyeyim. Çünkü hiçbir gerçek algıyla e, başka bir gerçeğe dönüştürülemez. E, bunun için e, bu dönem e, kumpaslar dönemi. Yani yirmi sekiz Şubat yargılaması da resmen bir kumpas yargılamasıdır. Açıkça söyleyeyim bunu.
Başka hiçbir dönemde böyle bir e, olguyu darbe diye nitelendiremezsiniz. Çok açık bir şey.
Peki.
Kumpaslara gelince ben iki bin on yedi yılında katıldığım bir televizyon programında şunu ifade ettim.
Hı hı.
O ifademin ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi FETÖ ile mücadeleyi kendi partisine zarar vermeyecek şekilde yapmaya kalkarsa bundan hem ülke zarar görür hem de partisinin kendisi zarar görür dedim. Ve şu anda gelinen nokta odur. Yani eğer Sayın Akşener'le ilgili ellerinde herhangi bir şey varsa bunu siyasi irade bir e, şantaj vasıtası olarak kullanmak yerine götürsün yargıya teslim etsin. Ha, yargı nasıl bir yargı? Ben iki hafta önce yazdım. on beş Temmuz gecesi ikinci Zırhlı Tugay'da tankların çıkartılmasını engelleyen bir üsteğmeni e, aradan üç dört sene geçtikten sonra ve arkadaşlarını e, sekiz on üç yıla hapset, e, mahkum ettiler.
Maalesef. Maalesef.
Yani şimdi böyle bir süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla sağlıklı bir yargılama yok Türkiye'de. Siyasetin emrine girmiş bir yargı var. E, kumpaslarla da mücadele e, edemezsiniz yani. Kumpaslar devam ediyor. Yine aynı şekilde, buyurun.
Sayın Yavuz, bir şey sormak isterim size. Lütfen ne diyeceğinizi unutmayın. Az önce Aytunç önemli bir şey söyledi bence. Yani keşke Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp ya açın şu dosyayı dese ve e, içeriğini görsek. Çünkü on dört Mayıs'tan sonra eğer iktidar değişirse bu davalar hani rüzgar deyim yerindeyse tersine döner dedi. Siz buna ihtimal veriyor musunuz? Yani böyle bir şeyi yaşayarak görür müyüz sizce?
Yani e, Türkiye'de son yıllarda o kadar çok şey yaşadık ki şu olur, şu olmaz diye bir taahhütte bulunmak e, hiç doğru olmaz. Her şey olabilir.
Peki.
Her şey olabilir.
Peki.
Yani e, öyle şeyler gördük ki Simge Hanım, öyle şeyler yaşadık ki e, bu ülke, e, yani bizim ülkemiz mi, bizim cumhuriyetimiz mi diye sorduğumuz dönemler oldu.
Peki.
Ya onun için her şey olabilir ama inşallah bir hukuksuzluk olmaz, hukuksuzluk yol olmaz.
Hı hı.
Yani siyasi iktidarlar e, yaptıklarının hesabını vermelidir. Ama bunların hiçbirisi, hiçbirisi söylüyorum buradan, yapmadıkları, işlemedikleri bir suçtan dolayı kimse yargılanmamalıdır.
Peki. Peki. Siz devam edin Sayın Okumuş.
Kimse yargılanmamalı.
Size söz vereceğim. Süresi kısıtlı çünkü Sayın Yavuz'un.
Bir cümle bir şey söyleyeyim.
Peki buyurun.
on beş Temmuz'dan sonraki birçok e, mahkemelerde alınan e, ifadelerde Yakalananların, FETÖ iltisaklı olarak yakalananların ağırlıklı bir bölümü hep ifadelerinde iktidar partisine yer vererek onların yöneticileriyle nasıl o örgüte e, kurban derisi topladıklarını, nasıl aynı iman nakdi yardımlarda bulunduklarını, nasıl ilişkiler içerisinde olduklarını o kadar anlatıyorlardı ki dönemin savcıları onları ayıklamak, evvela emniyetçileri tabii ki, onları ayıklamak, o ifadelerden çıkartmak için gece gündüz e, canla başla mücadele verdiler adeta.
Peki.
Bunlar ortaya çıkacak.
Peki. Sayın Yavuz devam edin. Bu arada e, buyurun, evet.
Devam edeyim müsaade ederseniz. Bakın en son örneğini bir ay kadar önce yaşadık.
Sizin
Ee, Balyoz davasında e, bütün sanıklar e, beraat etmişlerdi. E, çünkü sahte bir darbe planı vardı ortada. E, ve darbeyle hiç alakası olmayan e, bir durum söz konusuydu. Yedi kişiyle ilgili e, hangi akla hizmettir bilmiyorum. Hangi akla hizmet ettiğini anlıyoruz sonradan. E, yedi kişiyle ilgili e, savcılık, e, iki Cumhuriyet e, Başsavcı Yardımcısı e, temyiz etti dosyayı. Bu yedi kişinin dosyası yedi yıl bekletildi. E, Amiraller bildirisinden sonra orada görülen davaya karine olsun diye bu sefer darbeden değil e, suç için anlaşma diye bir şeyi uydurdu. Yargıtay uydurdu, Yargıtay. Suç için anlaşma.
Evet.
Suç için anlaşma ve altı kişiye
Aytunç Erkin'e.
Bir şey soracağım ben.
altı kişiye ceza verdiler. Altı arkadaşımıza, bir, bir komutanımız vefat ettiği için e, altı kişiye ceza verdiler.
Evet.
Yani bunu şu anda yani FETÖ yargılamalarının benzerleri yapılıyor zaten. Yani şu anda e, yapılanlar da o.
Evet. Sayın Yavuz, e,
Yani bir ordu komutanı düşünün. Efendim?
ben bir, ya buyurun siz bitirin, ben bir soru soracağım size.
Buyurunuz. Şimdi bakın e, suç için anlaşma. Ne suçu var ortada? Yani diyelim ki darbe suçu var. Yani darbe planı sahte. Bir ordu komutanı düşünün. Kolordu komutanlarından hiçbirisiyle anlaşmamış. Ordu karargahından anlaşacak kimse bulamamış. Vize'deki garnizon komutanı, Edirne'deki taktik tümen komutanı, üçüncü Kolordu karargahında bir kurmay albay, beşinci Zır, ikinci Zırhlı Tugay Komutanı Maltepe'de, altmış altıncı Zırhlı Tugay Komutanı ve Ordu Komutanı. Bunlarla beraber anlaşmışlar, suç için anlaşmışlar. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Bu insan aklıyla alay etmek demek.
Bugünlerde bu cümleyi çok sık duyuyoruz.
E bunlar oluyor.
Evet.
Bunlar yaşanıyor. İki ay önce yaşandı bu yani.
Evet.
Çok değil.
Sayın Yavuz, e, Erzurum, evet bir şey bir şey e, soracağım.
Ceza verdiler bu insanlara. Efendim dinliyorum.
Şimdi Erzurum'da Sayın İmamoğlu e, ve işte C H P oradaki e, kitleye bir taşlı saldırı oldu. İlk önce iktidar cenahı dedi ki işte Dadaşlar oradaki milliyetçi damarın çok yüksek olduğu bir yerdir vesaire. Fakat sonra bir gün sonra gördük ki biz Yeni Şafak gazetesini okuduk.
Bir de şeyi ihmal etme. C H P'liler kendi kendilerine taşladılar.
C H P'liler provokasyon yaptı vesaire. Sonra Yeni Şafak'ı okuduk, orada bir uzman çavuş çıktı. Uzman çavuş istihbaratçı, karacı ve FETÖ iltisaklı olduğu ortaya çıktı.
FETÖ'cü.
Şimdi iki bin on altı iki bin yirmi üç ee, o ilk günler, ilk gün İmamoğlu'nun provokasyonuydu. Sonra Fethullahçı bir e, uzman çavuşun yaptığı eyleme dönüştü. Şimdi iki bin yirmi üçe geldiğimizde hala iltisaklı olan birinin istihbarat e, da olması, o karargahta olması, karacı e, bir şekilde faaliyetlerini yürütmesi ne anlama geliyor? Hala büyük bir zaaf olduğunu mu gösteriyor ve Erzurum olayını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bir defa Erzurum olayının Erzurumlularla hiçbir alakasının olmadığını düşünüyorum. Yani Erzurum'un yerel insanlarıyla hiçbir bağlantısının olmadığını düşünüyorum. Birincisi bu. Bence onlar taşıma adamlardı ve kontrollüydü, bilerek yaptırdılar. Şimdi e, bir defa uzman çavuştan istihbaratçı olmaz kara kuvvetlerinde. Yani kara kuvvetlerinde istihbarat sınıfı vardır. Subaylar, astsubaylar bu sınıfta görev yaparlar. Onların da görevi bellidir zaten. Uzman çavuşun istihbarat sınıfı diye bir sınıfı olmaz.
Evet.
Yani böyle bir şey yok.
Evet.
Böyle bir şey yok. Ona Merkez Komutanlığı'nda görev vermişlerdir. Merkez Komutanlığı'nın istihbarat toplama yetkisi yok ki. İstihbarat toplama yetkisi MİT'te, jandarmada ve emniyettedir. Yani birincisi bu. İkincisi, bu konunun konuşulması bile abes. Yani adamın FETÖ'yle bağlantısı var diye ille e, iktidara karşı bir eylem mi yapması gerekiyor? Bugün FETÖ'yle bağlantılı birçok e, kişiyi devlette bu iktidar istihdam ediyor. Yani <laughs> bir defa bunu konuşmamız lazım. Acaba onu kim kullandı? Kim kullandı? Yani onu konuşmamız lazım. İkincisi, bu kadar mücadele ettikten sonra hala e, içeride adam tutuyorlarsa ki var, ya e, kendilerine biat ettikleri için tutuyorlardır ya da işlerini ciddiye almıyorlardır. Ciddi yapmamışlardır. Bundan iki anlam çıkar. Bunun ikisinin de sorumlusu e, siyasi iktidarın kendisi olur. Ben olmam yani. E, orada taşlanan insanlar hiç olmaz.
Peki.
Hiç olmaz. Bundan böyle bir sonuç çıkartmak mümkün.
Emek Peki. Sayın Yavuz, çok teşekkür ederiz. Emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz, Büyük Satranç Tahtası'na katıldığınız için teşekkürler, vakit ayırdığınız için.